Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Mert Celal'le dışarı çıktık. Hava biraz kapalı. Ama öyle çok soğuk değil. Değil mi anneciğim? Evet, biz nereye gidiyoruz Mert Celal? Bana bakacak mısın oğlum? Nereye gidiyoruz biz? Hı? Parka mı gidiyoruz? Parka mı gidiyoruz oğlum? Bana bakacak mısın? Anneciğim. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Aa, parkta kimse yok galiba. Mert Celal, bana bakacak mısın? Mert Celal, oğlum. <laughs> Sen neden onu ısırıyorsun? Mert Celal'in son dişleri çıkıyordu arkadaşlar. Bu aralar eli sürekli ağzında. Ağzı çok kaşınıyor. Jel sürsem de bazen fayda etmiyor. Ne buluyorsa ağzına koyuyor. Eyvah, düştü. Düştü, bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Yok anneciğim. Uf, dur bir dakika. Mert Celal. Oğlum. Anneciğim onu eli ağzından çıkar oğlum. Ağzından çıkar anneciğim. Hadi. Koşma. <laughs> Ağzın çok mu kaşınıyor? Anniş. Bana bakacak mısın? Mert Celal. Aa, parkta kimse yok. Mert Celal, hiç kimse yok anneciğim. Sadece sen varsın. Hadi bakalım. Uzun zamandır parka gelmiyorsun. Biraz özledin değil mi annem? Hadi bakalım kay, ben seni göreceğim hadi. Kay bakalım. Acaba Mert Celal hangisinde kayacak? Acaba Mert Celal hangisinde kayacak? Aa, Mert Celal bunda mı kayacak? Hadi buradan kay bakalım. Kay bakalım. Kay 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 Mert Celal. Evet, geliyor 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 geliyor. Hop. C. Geldi. Koş koş koş. Mert Celal neredeymiş ya? Arkadaşlar Mert Celal neredeymiş? Aa, buradamış. Aa, dikkat et anneciğim, yavaş yavaş, acele etme bir tanem. Tamam. Otur bakayım. Bak nasıl kayıyor ya. Bak nasıl kayıyor oğlum. <laughs> Eğlenceli mi? Nereye gidelim? Kay kay kay, koş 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 koş. Bir dakika anneciğim. Bir dakika. Bir dakika anneciğim, bana bak. Mert Celal bana bak anneciğim. Durmadı. <laughs> Anneciğim. Aa, Mert Celal yeşil kaydırağa mı gitti? Aa, burada mı kayacakmış? Kay bakalım hadi. Hoppa. Mert Celal. Hadi koş koş koş.
Ne oldu? Elimi tuttu. Bakalım nereye gidelim. Elimi tuttu, bakalım nereye gidiyoruz oğlumla. Koş, koş anneciğim. Hadi bakalım, seni çekiyorum oğlum. Mert Celal burada kayacak. Mert Celal burada kayacak. Gel bakalım. Gel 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 anneciğim. Hoppa. Evet. Kim o? Hadi. Aa. Kay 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 kay. Aferin sana. Aferin oğluma. Kayacağım mı yine buradan? Kim o? Mert Celal kimmiş o? Aa. Aa, Mert Celal'miş. Mert Celal geliyor. Tersten geliyor. <laughs> Hadi gel bakalım. Uzanarak geliyor. Değiştirdi. Fikrini değiştirdi. Hadi gel bakalım. Kay bakalım. Kay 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 kay. Oh. Oh Mert Celal. Acaba buradan gelse ne güzel olurdu. Keşke buradan gelse Mert Celal. Keşke buradan gelse. Aa, beni kırmadı oğlum. Gel bakalım. Bak uzanarak geliyor. Uzanarak geliyor. Uzanarak geliyor. Oh! Keyif babası. Ne oldu? Ne var anneciğim? Keşke Mert Celal buradan gelse. Arkadaşlar keşke burada gelse. Keşke buradan gelse. Aa! Duydu beni sanki. Sen beni mi duydun? Sen beni mi duydun? <laughs> Mert Celal anneciğim. <laughs> Yardım edeyim mi sana? Tutayım mı ayağından? Hoppa. Balık gibisin Mert Celal. Aa. Hadi bakalım. Dur bakayım. Hoppa Mert Celal. Hoppa. 1, 2, 3. Yakalayacağım seni. Sakın kaçma. Sakın kaçayım deme. Yakalayacağım, yakalayacağım. Yakalayacağım seni, yakaladım. Seni yakalayacağım Mert Celal. Ben de geliyorum kaymaya. Seni yakalayacağım şimdi. Gel bakalım. Sen nereye gidiyorsun? He? Oradan mı kayacaksın? Hadi kay bakalım, nasıl kayıyorsun? Kay bakalım.
Wow, Mert Celal ne güzel kayıyorsun. Ben de kayayım mı? Ben de geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Çekil, çekil. Çekil anneciğim, çekil. Ama Mert Celal çekil, ben geleceğim şimdi. Bak ama sana gelirim. Geliyorum, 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 geliyorum. Oo, hayır, çarpıştık. Çarpıştık Mert Celal'le. İnanamıyorum. Seni yakalayacağım şimdi. Sen benim kaymama engel oldun. Seni yakalayacağım şimdi. Çabuk kaç. Yoksa seni ısırırım. Çabuk kaç. Seni ısıracağım Mert Celal. Yavaş yavaş. Tamam, şaka yaptım ben, acele etme. 1, 2, Mert Celal 3. Şimdi nasıl kayacaksın? Bakalım. O nasıl bir kayma tarzı Mert Celal? Hoppa. Ben de geleyim mi? Hayır ama hayır, oradan çık. Oradan çık Mert Celal. Çık çık, bak geliyorum, çık. Geliyorum geliyorum geliyorum, hop hop hop. Hoppa geldim. <laughs> Mert Celal. Şuraya bak, balık gibi balık gibi balık gibi. Ne oldu? Şimdi seni yakalayacağım. Kaçma, geliyorum sana. Geliyorum geliyorum. Hadi kay. Seni yakalayacağım. Sen beni geçemezsin. Hayır, sen beni geçemezsin. Sen beni geçemezsin ki. Şimdi ben seni geçeceğim. Oradan mı kaymak istiyorsun? İyi hadi kay. Otur bakalım. Mert Celal güle güle. Görüşürüz anneciğim. Hadi kay bakalım. Seni bekliyorum. Hoppa. Mert Celal neredeymiş? Aa, Mert Celal oradaymış. Hadi gel. Hadi gel. Koş koş. Gel hadi koş. Koş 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 Mert Celal. Gel anneciğim gel. Gel bakalım. 3, 5, 1, 2, 3, 4. Aferin sana. Hadi kay bakalım. Buradan mı kayacağım? Hadi kay bakalım. <laughs> Uzanarak kayıyor. Yardım edeyim mi sana? Hadi yardım edeyim. Hadi yardım edeyim. Hop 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 hop. Hop gidiyor benim oğlum. Aa gitti. Mert Celal gitti. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Aferin oğluma. Dikkat et anneciğim. Anneciğim biraz daha geri gitsin öyle şey yapsın anneciğim. Hadi. Bakalım nasıl kayacak Mert Celal. Bakalım nasıl kayacak? Kayabilecek mi arkadaşlar? Kayabilecek mi? Kayacak sanki. Evet kayıyor kayıyor. Gidiyor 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 gidiyor. Gitti. Şimdi ben de geliyorum Mert Celal. Çekil. Yoe, geliyorum. Geliyorum ve geldim. Seni yakalamaya geldim. Kaçma. Hayır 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 öyle olmaz. Öyle olmaz hayır hayır anneciğim. Hayır. Hayır o şekil binilmez. Merdivenler var anneciğim. Hayır. Koş koş. 1, 2, 3, 4, 5. Acaba Mert Celal neredeymiş? Çocuklar Mert Celal nerede? Aa buradamış. Hop. Oba. Nereye gidelim Mert Celal? Ne oldu, yoruldun mu? Çok mu yoruldun sen? Sen çok mu yoruldun? Sen çok mu yoruldun anneciğim? Aa, çıkarma. Çıkarma oğlum. Ama terlemişsin. Hayır anneciğim çok terlemişsin. Çıkarma. Hayır bir tanem çıkarma çıkarma. Hayır dur. Çıkarma dedim ama ikna edemedim. Çıkardı. Anneciğim berini buraya atmak için mi çıkardım başından? <laughs> Şimdi yakaladım seni. Şimdi yakaladım seni. Hadi koş. Arkadaş olmayınca veresiyle bile oyun oynamayı uydurmuyor. Hadi bakalım. Kaydır bakalım. Aa, hoppa. Sıra sende. Hoppa. Aa düştü. Hadi silkeleyelim. Çabuk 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 çabuk. Acaba Mert Celal buradan gelir mi arkadaşlar? Acaba buradan gelir mi? Aa gelmedi. Gitti. Keşke buradan gelseydi. Gitti. Buradan. Aa buradan mı geldin? Bu sefer yavaş geldi. Şimdi Mert Celal geliyor. Hayır. Yakaladım.
Hava bulutlu ama oldukça sakin bir hava var. Yani öyle rüzgar falan yok. Ne oldu bir tane? Elini mi vurdun? Hoppa. Durdu burada. Sıra sende. Hadi kay, hadi kay. Kay, kay, kay. Yakaladım bunu. Yakaladım. Aferin benim oğluma. Aferin. Aferin sana. Oğlum keşke arkadaşlar olsaydın da onlarla oynasaydın. Ama yoklar. Hava soğuk olduğu için, kapalı olduğu için kimse çıkmadı dışarı. Gel, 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 gel. Hoppa. Seni bekliyorum. Seni bekliyorum Mert Celal. Hadi bakalım oğlum. Hop. Beresi geldi. Sıra Mert Celal'de. Aa. Ablalar onlar. Hadi, hadi gel. Hadi gel. Gel anneciğim. Gel gel. Hayır hayır hayır, beni ezme. Kim onlar? Ablalar onlar anneciğim. Mert Celal, uykun mu geldi? Çok mu yoruldun? Ne oldu? Hadi kay bakalım. <laughs> Senin yerim fındığım benim. Mert Celal neredeymiş acaba? Buradan mı yakalasam? Aa. Ve buradaymış. Aa, bere gitti. Şimdi Mert Celal'de. Kay bakalım. Hop. Aa, beresi uçtu. Hadi sirkele onu. <laughs> Acaba Mert Celal nerede? Arkadaşlar ben Mert Celal'i göremiyorum. Aa, yakaladım. Sarı montlu bir çocuk geliyor. Aa, bu Mert Celal'miş. Bu benim oğlummuş. Aa, gitti. Hop. Yine uçtu. Mert Celal'i yakalayacağım. Yakalayacağım. Mert Celal'i yakalayacağım. Yakalayacağım. Sobe. Mert Celal'i yakalayacağım. Hop. Mert Celal'de sıra. Hop. Uçtu. Mert Celal, arkadaşlarına hoşça kal diyecek misin? Gel bakayım bu taraftan buraya gel. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öpücük at anneciğim arkadaşına. Görüşürüz de şimdi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.